Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere Vestel televizyonu Wi-Fi'ye bağlamayı göstereceğim. Başlamadan önce bana abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Videomu da beğenebilirsiniz, sevinirim. Arkadaşlar hemen menüye tıklıyoruz. Arkadaşlar sonra sağa tıklıyoruz hemen. Sonra alta gidiyoruz. Ayarları seçiyoruz. Sonra arkadaşlar hemen şurada ağ ayarlarına giriyoruz. Evet arkadaşlar, ağ ayarlarını tıklıyoruz hemen. Sonra karşımıza öyle bir şey gelecek. Şurada kablolu erişim yazıyor ya. Sağa tıklayalım hemen. Kablosuz erişimi seçelim. Sonra arkadaşlar sol altta sarı renkli bir şey olacak. Orada yazıyor ki kablosuz ağları tara yazıyor arkadaşlar. Biz de kumandadaki sarı renkli butona basıyoruz hemen. Ve bekliyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar karşımıza böyle bir şey gelecek. Burada Wi-Fi ağları gelecek arkadaşlar. Hangisi sizinse bağlamak istiyorsanız hemen o ağı seçiyorsunuz. Seçtiniz ya arkadaşlar. Buraya şifreyi giriyorsunuz. Sonra arkadaşlar sağ altta ok butonu olacak. Şifreyi yazdıktan sonra oka basın ve bağlanıyor arkadaşlar. Bu kadar basit arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bana abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.